Kur'an'da adı geçen bir peygamber düşünün ama hayatı hakkında neredeyse hiçbir şey anlatılmıyor. İşte bu kişi Hazreti Elyesa. İsmi sadece iki ayette geçiyor. Peki bu iki ayet bize ne anlatıyor olabilir? Gelin bu ilginç gizemi hep birlikte çözelim. Evet, gerçekten de çok ilginç bir durum değil mi? Yani Allah tarafından seçilmiş, peygamber olarak görevlendirilmiş ve ismi Kur'an'da zikredilmiş ama hayat hikayesi yok. Neden? İşte bu sorunun cevabı belki de bize hikayenin kendisinden çok daha derin bir şey anlatıyordur. Gelin bakalım bu gizemin katmanlarını bir bir aralayalım. Peki bu araştırmaya nereden başlayacağız? Elbette en temelden, yani doğrudan Kur'an'ın kendisinden. Hazreti Elyesa'nın adı tam olarak nerelerde ve nasıl geçiyor bir bakalım.
İşte karşımızdaki ilk ayet. Burada Hazreti Elyesa'nın ismi, Hazreti İsmail, Hazreti Yunus, Hazreti Lut gibi çok büyük peygamberlerle birlikte anılıyor. Bakın, bu öyle sıradan bir isim listesi değil. Bu, onun peygamberlik zincirindeki o sağlam, o seçkin yerini bize ilan ediyor aslında.
Şimdi de ikinci ayete bakın. Burası işi daha da özel bir noktaya taşıyor. Dikkat edin, ayetin sonunda bir kelime var. El-Ahyar. Bu Hazreti Elyesa için kullanılan özel bir ünvan. Ve bu kelimenin anlamı bizim ilk başta düşündüğümüzden çok daha derin.
Peki ne demek bu el-ahyar? Hani iyi insan deriz ya, bu ondan çok daha fazlası. Bu kelime Allah tarafından erdemleri, dürüstlükleri sebebiyle özel olarak seçilmiş kişiler, yani en iyilerin de iyisi anlamına geliyor. İşte Hazreti Elyesa tam da bu seçkin grubun bir parçası olarak bize tanıtılıyor.
Tamam, şimdi bulmacanın bir sonraki parçasına geçelim. Hazreti Elyesa'nın görevini daha iyi anlamak için bir adım geri gidip ondan önceki peygambere bakmamız lazım. Yani devraldığı mirasa.
İslam alimleri Hazreti Elyesa'nın kendisinden hemen önce gelen Hazreti İlyas'ın halefi, yani görevini devam ettiren kişi olduğu konusunda hemfikir. Bakın bu detay çok ama çok önemli. Neden? Çünkü onun görevi sıfırdan yeni bir mesaj getirmek değil. Onun görevi zaten var olan o tevhid inancını, yani Allah'ın birliği mesajını kaldığı yerden aynı kararlılıkla devam ettirmek. Bu da bize ilahi davetin asla kesintiye uğramadığını gösteriyor.
Şimdi bir düşünelim. Böylesine ağır, böylesine önemli bir mirası devralan bir peygamberin karakteri sizce nasıl olmalı? Bu sessiz ama kararlı devamlılık, onun kişiliği hakkında bize ne gibi ipuçları veriyor olabilir? İşte tam da bu noktada adeta bir dedektif gibi onun görevinden karakter özelliklerini çıkarmaya başlayabiliriz. Düşünsenize bir başkasının başlattığı o zorlu görevi devam ettirmek. Bu ne gerektirir? Her şeyden önce olağanüstü bir sabır ve sebat. Ben öne çıkayım gibi bir derdi olmadan tamamen göreve odaklı, samimi bir adanmışlık ve tabii ki sarsılmaz bir görev bilinci.
Ve böylece en başta sorduğumuz o temel soruya, o gizeme geri dönmüş oluyoruz. Madem bu kadar önemli vasıflara sahip bir peygamberdi, neden Kur'an onun hikayesini bize uzun uzun anlatmıyor? İşte şimdi Kur'an'ın bu harika anlatım tarzının ardındaki hikmeti çözmeye çalışalım. Şöyle düşünelim, Kur'an'daki her kıssanın, uzun ya da kısa, bir amacı var. Mesela Hazreti Musa'nın kıssası gibi detaylı anlatımlar bize yasaları, toplumsal mücadeleleri, yani büyük resmi gösterir. Ama Hazreti Elyesa gibi kısa anlatımların amacı farklı. Burada odak noktası biyografi değil, örneklik. Yani amaç tek bir temel erdemi, kilit bir ilkeyi spot ışıkları altına alıp bize göstermek. Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde Hazreti Elyesa'nın o kısacık anlatımından bugün biz kendimize ne gibi dersler çıkarabiliriz? Onun mirası günümüz dünyasına bize ne fısıldıyor?
İşte çıkaracağımız ilk ve belki de en önemli ders, asıl olan kişi değil, fikirdir. Elçi değil, mesajdır. Peygamberler de birer insan, gelirler ve bu dünyadan göçerler. Ama onların getirdiği Allah'ın birliği hakikati, o mesaj sonsuza kadar yaşar. İşte Hazreti Elyesa'nın hayatı bu ilkinin adeta canlı bir örneği.
Gelelim ikinci derse ki bu da görev bilinciyle ilgili. Bazen bir işi, bir sorumluluğu dışarıdan birileri takdir etsin, alkışlasın diye değil de sadece yapılması doğru olduğu için yaparsınız. İşte bu büyük bir erdemdir. Hazreti Elyesa bu sessiz, bu beklentisiz adanmışlığın en güzel sembollerinden biri. Ve son olarak belki de en vurucu ders. Gerçek etki her zaman gürültüyle, şöhretle ölçülmüyor. Bazen en büyük, en kalıcı miraslar, en derin izler, sessiz, istikrarlı ve sabırlı adımlarla bırakılır. Evet, Hazreti Elyesa'nın Kur'an'daki hikayesi sadece birkaç kelime olabilir ama bize bıraktığı o erdem örneği, çağları aşan çok güçlü bir yankı bırakıyor.
Ve bu bölümü üzerinde hepimizin düşünmesi gereken bir soruyla bitirelim. Herkesin dikkat çekmeye, gürültü çıkarmaya çalıştığı bir dünyada sessiz bir sebatın, istikrarın mirası bize ne öğretebilir? Belki de bu sorunun cevabını kendi içimizde aramak, Hazreti Elyas'ın bize bıraktığı en değerli mirastır.